Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Tahtam var içinde. Birazdan belki bir şeyler de yazarız açtıktan sonra. Hadi videoya geçelim çok konuşmadan. Açalım. Evet arkadaşlar, şimdi tahtamızı açtık. Şimdi içinden çıkanları göstereceğim. Şöyle tahta, tahtamızın şu bölümü için kalem. Şu bölümü için kalem çıktı. Şöyle bir tebeşir çıktı. Arkası tebeşirli. Şu tebeşirin silgisi. Bunun kendi silgisi var zaten. Şimdi bunu açalım. Kalemimiz tahtaya yapışabiliyor sanırım şöyle. <laughs> Aynen düşündüğüm gibi. Silgimiz. Ve son olarak tebeşirimiz. Ben tebeşiri çok kullanmam diye düşünüyorum. Çünkü ben benim tebeşire alerjim var diye biliyorum. Hadi bakalım ne yazalım? Durdurdun mu? Ha, aha durdurmamışsın. Şey, buraya kanala abone olmayı unutmayın yazalım. Evet arkadaşlar, yap, yazdık. Burada ne yazıyor söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten kırk iki takipçiye ulaştık bile. Evet arkadaşlar, şimdi de kalp atmayı da unutmayın diyeceğim. Yani like atmayı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.